De facto durum. De facto veya de facto, gerçekte, uygulamada, fiilen, fiili ya da pratikte anlamında kullanılan Latince bir deyiştir. Ayrıca geçerli bir kanun ya da standardın olmadığı, fakat genelleşmiş bir uygulamanın söz konusu olduğu herhangi bir durumu belirtmek için de facto, evlilikten, devletler hukukuna kadar birçok konuda kullanılır. De facto kavramı, gerçek hayatta uygulamanın nasıl olduğunu belirtir. Bu uygulama, yasal olabilir ya da olmayabilir. Terminoloji, de facto kavramını böyle tanımlıyor. Bu sabah YouTube'da, Fatih Altaylı Yorumluyor programını izledim. Amerika Birleşik Devletleri elçiliğinin bazı firmalara yapmış olduğu uyarı veya tehditler üzerine, gazeteci Fatih Altaylı'nın özetle söylediği şunlar. Adamlar direkt yönetiyorlar Türkiye'yi, senin hukukuna karışıyorlar, her şeyine karışıyorlar. Önce videoyu izleyelim. Ardından görüşlerimizi paylaşacağım.
Göç İdaresi diye bir sivil otoriteye verilmesini isteyen Avrupa Birliği'dir. Ve Avrupa Birliği'nde böyle bir durum olmadığı halde Türkiye'ye bunu dayattılar ki Türkiye bu göçmenleri alabilsin ve tutabilsin burada diye dedi. Yani senin en önemli sorunun, göçmen sorununu Avrupa Birliği'nin istediği yönde yönetiyorsun mesela. Bu önemli değil de zaten açık açık bilinen, zaten açık açık uygulanan bir Rusya yaptırımlarıyla ilgili Amerika'nın Türkiye İstanbul'daki ticaret ateşesinin şirketlere gidip de uyarıda bulunması mı kanınıza dokundu? Amerika Başkanı'nın Türkiye'yi tehdit eden bir açıklamasından sonra rahibin serbest bırakılması dokunmadı da, Almanya'nın tehdidinden sonra Deniz Yücel'in serbest bırakılıp ülkesine dönmesi dokunmadı da, askerinize Doğu ve Güneydoğu'da yapılmadık kalmaması dokunmadı da, bu mu dokundu? Okudum haberi. Kapitülasyonlar hortluyor mu falan filan diye de böyle bir süslemişler. Ne kapitülasyonu ya? Adamlar direkt yönetiyorlar artık Türkiye'yi. Ne kapitülasyonu? Senin hukukuna karışıyorlar. Senin her şeyine karışıyorlar. Ne kapitülasyonu? Senin uçak 20 yıldır proje senedir uçakları sana vermiyorlar. Sen onun yerine F-16 almak için yalvar yakar oluyorsun. Üstelik de fiyatını arttırarak veriyorlar sana. Daha önceki fiyatın iki misli neredeyse arttırarak veriyorlar. Bunlar dokunmadı da iki tane bir ateşeyle bir tane sivil memurun gidip şirketlere bak Yaptırımlara maruz kalırsınız diye bana göre tehdit değil uyarısı mı dokundu kanınıza? Gidin işinize. Ha bu arada aydınlık zaten son derece AK Partilici değil mi? AK Partici değil mi? Ne oldu işte sizin iktidarınız kardeşim. Doğu Perinçek, sen bu iktidarı destekliyordun. Yerli milli ho baba anti NATO, anti NATO'ya karşı zart zurt. Ne oldu Doğu Bey? Mr. Doğu.
Zaten Doğu Bey diyorsunuz da dünden bugüne Doğu Bey'in açıklamalarını dinlerseniz ben anlayamıyorum nasıl bir duruş var.
Ya Doğu Bey'i <laughs> takip etmeye kalkarsan Mevlana, Mevlevi dervişi gibi olursun yemin ediyorum ki. <laughs> Ama sırf Doğu Bey değil, Doğu Bey'in çevresi de enteresandır yani.
Fatih Bey, şimdi göçmenlerden
Ama mesela bak Doğu Perinçek'te de enteresan. Mesela Doğu Perinçek'te kendi kitlesi açısından bir tür Tayyip Erdoğan'dır, biliyor musun?
yok, ben ona çok eminim.
Yani çünkü mesela Doğu Bey buradadır. Onun arkasındaki o eski Maocu kitle de Doğu Bey burada, onlar hop oraya dönerler yani.
O çok bariz.
O açıdan mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'da benzer bir şeyleri var. Kitleleri üzerine güçleri var.
Korono döneminin ilk zamanlarında yaptığımız, Osmanlının Son 80 Yılı konulu, 56 bölümlü video sunumunu hatırladım. Osmanlı Sultanı II. Mahmud, isyan eden Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya karşı zora düştü ve Birleşik Krallık'tan yardım istedi. Karşılığında, 16 Ağustos 1838 tarihinde Balta Limanı Ticaret Antlaşması'nı imzaladı. Bundan böyle, ağır ekonomik koşullarda kapitülasyonlar verildi. Osmanlı İmparatorluğu'na yapılan baskılar her alanda giderek çoğaldı ve şiddetlendi. Osmanlı İmparatorluğu, 30 Ekim 1918'de İngiltere ile Mondros Mütarekesi imzaladı. Buna göre, Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettiğini, ordusunun asker ve silah gücünü yok edilmesini kabul ettiğini bildirdi ve Osmanlı, tarih sahnesinden çekildi. Bize göre, Balta Limanı Antlaşması ile İngiltere'nin, Osmanlı monarşisi üzerindeki de facto yönetimi, bu ticaret antlaşmasıyla başladı. Devamındaki olaylar aşağıdaki gibidir. Yaşanmış olaylara bir bakalım. Tanzimat, Osmanlı İmparatorluğu'nda Tanzimat Fermanı olarak bilinen Gülhane Hattı Şerifi'nin 3 Kasım 1939 tarihinde okunmasıyla başlayan, modernleşme ve yenileşme dönemidir. Özgürlük, hak ve adalet kavramlarının ilk olarak kullanılmaya başlandığı dönemdir. Ziya Paşa, Namık Kemal gibi edebiyatçılar ve sanatçılar, devlet adamı olarak kabul edilmiştir. Düyun-u Umumiye, 1881-1923 yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu'nun iç ve dış borçlarını denetleyen kurumdur. Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik ve mali yaşamı üzerinde etkili bir rol oynamıştır. Osmanlı İmparatorluğu, Kırım Savaşı devam ederken, 1854 yılında dış borçlanmaya başlamış ve 1874 yılına kadar 15 ayrı dış borçlanma yapılmıştır.
Bu dönem içinde 239 milyon lira borçlanıldığı halde, hükümetin eline yalnızca 127 milyon lira geçmiştir. Osmanlı'da ilk Protestan Amerikan okulu, 1859'da açılan Harput Koleji'dir. Amacı, Ermeni Protestan din adamı yetiştirmekti. İstanbul Robert Koleji, Amerikan usulü eğitim vermek üzere, 1863 yılında İstanbul'da kurulmuş bir okuldur. Bu amaçla, 1810 yılında kurulmuş olan Amerikan Board Protestan Misyonerlik Teşkilatı, misyonerleri Cyrus Hamlin ve Christopher Rinelander Robert'i İstanbul'a gönderdi. Kıbrıs Konvansiyonu, 4 Haziran 1878 tarihinde Berlin Antlaşması ile imzalandı. Birleşik Krallığın Osmanlı İmparatorluğu'na destek çıkması için Kıbrıs Adası yönetiminin, geçici olarak Büyük Britanya'ya verilmesini öngören, gizli bir antlaşmadır. Kıbrıs Adası Osmanlı toprağıdır. Ancak, İngiltere, Kıbrıs Adası'nı bir koloni gibi de facto olarak, fiilen yönetmeye başlamıştır. Atatürk'ün 10 Kasım 1938 tarihinde ölümünden sonra, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, 1 Nisan 1939'da, en ziyade müsaadeye mazhar millet muamelesi, kaydı ile Amerika Birleşik Devletleri ile özel içerikte bir ticaret antlaşmasını isteyerek imzaladı. Amaç, herhalde, her alanda daha hızlı kalkınmaktı. Zamanın hükümeti, geçen 15 yıldır uygulanan ülkenin bağımsız kalkınma politikasını, işbirliği adı altında, Amerika Birleşik Devletleri ile bağlı ya da Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlı olacak şekilde değiştirdi. Ve kalkınma yolculuğumuz farklı bir güzergaha sokulmuş oldu. Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri ve meclisleri, bu yeni dönemde ülke kalkınması için kararları bir engel olmadan aldılar. Örneğin, çok önemli yerli kuruluşlarımızdan olan, uçak fabrikalarının ve köy enstitülerinin kapatılmasına bile karar verdiler. Bu kararlar, kolayca kanunlaştı ve planlanıp uygulandı. Bu gibi durumlar son 85 yıldır, bugüne gelinceye kadar, giderek daha genişledi ve daha derinleşti. De facto durumlar, bugün de devam etmektedir. Öyle anlaşılıyor. Bu anlaşmayı takip eden günlerde Cumhuriyet Gazetesi başyazarı Yunus Nadi, şu değerlendirmeyi yaptı. Bunun gibi antlaşmalar emperyalist devletlerin küresel ekonomi üzerinde oluşturmaya çalıştıkları birer kontrol mekanizmasıdır. Şimdi, gazeteci Fatih Altaylı'nın yorumunu dinlerken, de facto durumla ilişkili olarak, tarihte yaşanmış olayları dile getirmek istedik. Tarih, gerçek olanlar demektir ve doğru bir rehberdir. İyi akıl işleten, sezgileri güçlü olan, düşlerinden yararlanabilen ve eleştirel düşünen zihinlere, tarih daima doğru yolu gösterir.
Bu günlerde var olanların ve meydana gelen olayların gerçek yüzlerini bilmek ve anlamak için buna çok ihtiyacımız vardır. Ali Ara 2015 4 Mart 2024.